yedi Nisan günü Covid on dokuz testim pozitif çıktı. Yaklaşık iki haftalık bir süre evde tedavi gördüm ve ardından bir kez daha test yaptırdım, negatife döndüm. Aklımda hep plazma bağışçısı olmak vardı. Bu nedenle Kızılay'ın internet sitesine girdim, bir form doldurdum ve beklediğim telefon yaklaşık bir ay sonra geldi. Kızılay bağışçı olabileceğimi söyledi ve bana bir araç gönderdiler. Hemen arkamda. Şimdi o araca bineceğim ve plazma bağışçısı olacağım adrese gideceğim. İyi akşamlar. Kızılay'ın aracına bindim. Çapa'daki Kızılay Kan Merkezi'ne gidiyoruz. Bugün yirmi üç Mayıs. Dün açıklanan verilere göre hala yoğun bakımda ve entübe olan hasta sayısı binin üzerinde. Bu nedenle belki de benim vereceğim plazma bir ya da birden fazla kişinin iyileşmesine vesile olacak. Kızılay tırına girdikten sonra geniş çaplı bir form dolduruyorsunuz. Bu formlarda kişisel bilgilerinizin yanı sıra bağışçı olup olamayacağınıza dair bir takım bilgiler soruluyor. Örneğin önceki hastalıklarınız ya da kullandığınız ilaçlar. Bu formu doldurduktan sonra bir de kalsiyum ikram ediyorlar. Çünkü kan vereceksiniz ve bir sonraki aşamada doktor kontrolü oluyor.
yirmi dörtte iki soda getirdim, yeter herhalde.
Doktor muayenesinin ardından sıra plazma verme işlemine geldi. Sıradan bir kan verme işleminden farksız aslında. Şu anda tam kan alınıyor ve hemen yanımdaki bu cihazda üç farklı kan olarak, yani kırmızı, beyaz ve plazma olarak ayrılıyor. Plazma ayrıştırılacak ve ardından kırmızı ve beyaz kan tekrar kana geri dönecek. Plazma verme işlemi yaklaşık yirmi dakika sürdü. Şu an gayet iyiyim. Hiçbir olumsuzluk yok. Aksine bir hayat kurtarma ihtimali çok mutlu ediyor. Bu nedenle ben iyileştim. Sıra sizde diyorum.
YouTube kanalımıza abone olun.